Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen diz oyuncularından olan Deniz Baysal'dan geldim. Deniz Baysal öz kendi hesabında yeni görüntüleri paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri öz kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisi sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Takipte kalın. Takipsiz kalmayın.